Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır yapmadığım bir açılımı gerçekleştireceğim. Aklındaki kişiye sorular sordum, açılımı yapacağız. Hem enerjileri güncellemiş olacağız hem de üst üste farklı sorular sorabildiğimiz bir açılım olduğu için ve siz de zaten beğeniyorsunuz bu açılımı. Benim için de çekmek keyifli oluyor. Ee, o sebeple bugün bu açılımı gerçekleştireceğim. Yine en güncel enerjilerde olacak ve zamansız zamana niyetli, yani siz dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Ve son durumlarda bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili hangi düşüncelerde, duygularda, kendi hayatında ne durumda? Bugünkü açılımda enerji nasıl akarsa, hangi sorular karşımıza gelirse hepsini sormaya çalışacağım yine her zaman olduğu gibi. Ve tüm ilişki tipleri için uygun. İstediğiniz kişiye niyet edebilirsiniz. Ve şimdi yine her zamanki gibi önce genelden başlıyorum. Aklınızdaki kişi şu ara kendisini hayatında nasıl hissediyor ve nasıl bir ruh hali içerisinde? Kılıç sekizlisi, değnek ası ve Kılıç Kralı. Şimdi yapmak istediği şeyler var şu anda aklınızdaki kişinin. Bir takım şeylere heves duyuyor olabilir, istek duyuyor olabilir ama kılıç sekizlisiyle başladık. Yani burada kendisini kısıtlı hisseden, sınırlı hisseden, belki de kısıtlanmış gibi hisseden, biraz hapis olmuş gibi hisseden bir ruh hali içerisinde olabilir. Ama burada Kılıç Kralı geldiğine göre bu insan bunu biraz kendi düşünceleriyle, kendi kendisine de yapıyor olabilir. Ya da gerçekten yapmak istediği şeylere şeylere karşı şu anda hayatında bir imkanı olmayabilir. Bana iki ihtimal, ikinci ihtimal de hissettirdi aslında burada. Sanki bu insanın şu anda özellikle de bir eğitim veya kariyer hayatıyla alakalı bir durumu varsa burada bir konuya bir fikir geliştirmesi gerekiyor olabilir. Bu insanın bir ilhama ihtiyacı olabilir veya gerçekten çok iyi bir fikire ihtiyacı olabilir. Bir konuda bir çözüm bulması gerekiyor olabilir ama bu çözüm sanki bir soruna çözüm bulmak gibi değil de yaratıcı bir şeyler bulmakla alakalı, yaratıcı bir fikir bulmakla, bir motivasyon bulmakla alakalı ve bu konuda zihnen bir sıkıntı da yaşıyor olabilir. Yani belki ilham gelmiyor bu kişiye veya yeni bir fikir aklına gelmiyor. Hani böyle bir durum da var burada aslında yüzde elli yüzde elli. E, ama aynı zamanda gerçekten kendisini kısıtlı, sınırlandırılmış, e, belli bir mantık çerçevesinden veya belli bir kurallar, disiplinler çerçevesinden şu anda belki hayata baktığı veya hayatın bu kişiye böyle davrandığı bir zaman dilimi içerisinden geçiyor olma ihtimali yüksek şu anda niyet ettiğiniz kişinin. Peki hayatında şu anda neler oluyor diye bu insana bir soralım.
Kule. Hayatında ani belki değişimler oluyor bu insanın. Ama bana gene hissettirdiği durum sanki bu insanın ani hızlı ilhamlara, çözümlere, fikirlere, bir şeylere ihtiyacı var. Sanki zamanla yarıştığı bir durum var. Özellikle de kariyer niyeyse çok baskın geliyor şu anda. Kariyerinde acil bir fikir, bir proje geliştirmesi gereken, bir konuya gerçekten bir fikir bulması gereken bir durumdaysa ve hızlı ve ani beklenmedik bir şekilde bu durum bu insanın karşısına çıktıysa ve ondan haber bekleyen insan, insanlar, üst patron gibi durumlar varsa bu kişilerin enerjisi gerçekten şu an çok yoğun akıyor kolektife. Bunun haricinde belki de bir kişi gene ondan çevresindeki bir insan, kılıç kraliçesi, belki hava mensubu bir kişi veya bu enerjileri taşıyan bir insan, bu insandan bir haber bekliyor olabilir. Sanki birilerine bir şeyler iletmesi gerekiyor bu kişinin ve zamanla yarışıyor ya da gerçekten de e, ihtiyacı olan cevap, fikir, ilham bu kişide yok. E, böyle bir durumu var bu insanın kendi hayatında. Eğer bunları başaramazsa hayatında bir yıkım olacak olabilir kuleyle veya gerçekten bu bahsettiğim gelişmeler biraz hızlı beklenmedik şekilde gerçekleşiyor olabilir. Burada elinde telefonda bekleyen bir figür var bakın gördüğünüz gibi. Bu insandan birileri bir haber bekliyor olabilir. Bu durumu hallettin mi? Bu konuyu ne yaptın? Çok kısa bir zamanı kalmış olabilir. Böyle bir enerji var bu kişinin hayat gündeminde. Ama ben bunu çok fazla özel ilişki olarak hiçbir şekilde hissetmedim şu anda. Bu kişiye şunu sorabiliriz. Özel hayatı şu aralar sizden de bağımsız olarak özellikle görüşmeyenler, haber almayanlar için özel yaşantısını sorsak bakalım bize nasıl bir cevap verir. Değnek kraliçesi, kupa kraliçesi ve şeytan geldi. Yani burada kolektifte bu videoyu izledikten sonra biraz sinirleri bozulacak olan dinleyicilerim olabilir ne yazık ki arkadaşlar. Çünkü burada hem değnek kraliçesi hem kupa kraliçesi ile beraber, tabii bunlar partner olması gerekmez ama şeytan kartı da çıktığı için hani belki biri çevresindeki ailesi, kardeşi, ablası ya da bir gerçekten iş arkadaşı olabilecekken, çünkü böyle bir rol oynayan biri var şu an bu kişinin gündeminde. Bir tanesi ya bir flört ya bir tensel ilişki gibi bir durum gözüküyor şu anda bu kişinin özel yaşantısında. Ya da bu insan şu anda hayatında birden fazla kişilerle de temas halinde olabilir. Biraz daha sağlıksız ilişkiler ve sağlıksız enerjiler, yani daha çok tensel zevkler veya toksik bağlantılar içerisinde de olma ihtimali var. Şeytan kartı çıktığı için burada bu kişiye özel yaşantısını sorduğumuzda burayı biraz daha açmasını isteyelim bakalım. Kılıçası, kupa dörtlüsü, Ve değnek kralı. Yani şu anda tekrardan bir değnek ateş elementi geldiği için bu kişi biraz tutkularına, arzularına göre e, hareket ediyor. Özellikle de şu ara bu kişiyi görmezden gelen, e, istemiyormuş gibi davranan kişilere daha yoğun bir çekim duyuyor olma ihtimali var. Biraz kaçma, kovalamaca, flört ilişkileri ya da bu tarz durumlar içerisine giriyor olma ihtimali var. Şu ara birazcık özel yaşantısında maalesef ki bu tarz enerjilerde gözüküyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Peki sizi soralım bakalım bu kişiye. Sizinle alakalı düşünceleri ne durumda? Kılıç onlusu, sizi de sosyal medyadan takip ediyor olabilir bu insan. E, aranızda bir konu kapanmış, bir ilişki bitmiş, bir bağlantı sanki artık miadını doldurmuş gibi bir durumda ama bir yandan da öyle değil. E, biz onunla biraz böyle bir durumdayız diyor. Ay kartı. Evet, belirsizlikler var. Belki şu an sessizlik var veya hani ayrılık konuşması yaşanmadı, bittik mi bitmedik mi e, ya da tekrar konuşacak mıyız konuşmayacak mıyız, bir belirsiz noktada bıraktık. Ama e, her ne kadar böyle gözükse de bir tane de bir şey yok aslında bizim aramızda gibi düşünüyor bu insan. Ve Kupa Prensi'yle hala birbirimize etkileşim kurabiliriz. Belki flörtleşebiliriz veya birbirimize tekrardan e, belli durumlar içerisine girebiliriz. Yani böyle bir noktada olduğunuzu düşünüyor. Belki mesajlarınız varsa birbirinizin geçmiş mesajlarını açıp okuyor olabilirsiniz karşılıklı olarak. Ya da yeni yeni tanıştığınız biri ise birbirinizle arada bir aklına geliyorsunuz ama hani bir şey başlayacak mı başlamayacak mı belirsiz bir pozisyonda ama arka planda iki tarafta biliyor ki başlayabilir bir durum var. Yani aranızdaki durumu birazcık bu şekilde değerlendiriyor şu an. Bu insan düşüncelerinde ex partneriniz de olsa ilk söylediğim şekilde alabilirsiniz. Peki bu belirsiz durumu ne yapmayı düşünüyor bu insan? Dünya kartı aslında bir sonuca ulaştırmak istemekten bize bahsediyor. Değnek altılısı. Ya ben bu durumu bir noktaya evriltmek ya da bir sonuca ulaştırmayı aslında düşünüyorum. Ama bunun için bir şeylerin de başarılması gerek. Ya açık olarak duyurulması gereken bir ilişkiyle bu durumun bir netliğe bağlanabileceğini düşünüyor bu insan. Veya bizim birilerinden onay almamız gerekir diyor. Fikir almak, onay almak, bir evet cevabı çıkması. Çevredeki birilerinin belki sizin veya bu insanın çevresinin onaylaması. Yani burada insanlardan da biraz takdir toplanan bir durum olduğunu, onay alınması gereken bir durum olduğunu görüyorum. Bu durum ancak bu şekilde bir netliğe varır ya da varabilir. Peki buna gönüllü mü bu kişi?
Buna gönüllü mü? Para dörtlüsü. Buna gönüllü çok değil ya da buna bunu yapmaya çok açık değil aslında. Gönüllü değilden ziyade burada tılsım dörtlüsü bize e, bu aşamalardan geçmeye kendisini çok açık tutmadığından bahsediyor bize. Neden açık tutmuyor kendisini bu durumlara bakalım. Tam soru cevap gibi olacak galiba buradaki konu. Kupa onlusu. Bu kişinin ailesi ya ailesiyle ilgili bir sıkıntısı var arkadaşlar ya da gerçekten bir aile onayı alınması gereken, çevre onayı alınması gereken bir durum varsa maalesef ki buna bu insan olumsuz bakıyor diyebilirim. Kendisinde bir hayatında bir zaten böyle bir düzen olabilir. O yüzden zaten böyle bir onay alabileceğimiz bir durum olmadığı için aramızdaki durum hiçbir zaman netliğe gidemeyecek veya şu anda gidemeyecek gibi düşünüyor. Ya da karşı taraf bekar, flört ediyorsunuz veya bir şekilde ex flörtünüz, ex partneriniz. Burada çevresel ya da birlikte biraz daha tamamlanmaya gidemeyeceğiniz bir durum söz konusu. Ama bu durum bizi bitirmiyor da bir noktaya da götürmüyor. Yani bakın gene her şey yolunda kartı gelmiş. Yani hani bu sebepten kaynaklı siz tamamen kopmuyorsunuz veya tamamen belki bitmiyorsunuz veya bitmiş gibi gözüküp dışarıdan aslında bitmiyorsunuz. Daha çok böyle bir enerji var. Ama gene de size olumsuzluk yaratan bir durum. Kılıç üçlüsü gelmiş burada. Ya buna karşı niye açık değilsin? Bu sebeplerden kaynaklı değilim diyor. Olumsuz gördüğüm şartlar var veya onay vermeyecek insanlar var. Veya belki de birbirinizi fikirsel anlamda anlaşamayacak iki insansınız. Yani yetiştirilme tarzı olarak, yaşadığınız çevre olarak oradaki tılsım üçlüsü bize başkalarından alınacak onaydan da ziyade sizin ortaklaşa bu kişiyle anlaşmanız, bir uzlaşmaya varmanız, ortaklaşa bir fikir birliğinde aynı fikirde buluşmanızdan da bahsediyor olabilir. Şimdi bu insana göre aranızdaki engelleri bir soralım. Kılıç altılısı bir kere yol, şehir, uzaklık, mesafeniz olabilir. Bir taraftan birinin bir taşınması gerekir ya da bir düzen değiştirmesi gerekir. Kendi bulunduğu yeri bırakması gerekir diyor olabilir bu insanın. Aynı şehirdeyseniz bile belki bir semt değişikliği, bir konum değişikliği, yani bir çevre değişikliği gene belki de olması gerekecek. Ya burada engel diyor hayat konforlarımız aslında. Hayata dair, yaşa-, yaşantımıza dair sahip olduğumuz şeylerden belki ödün vermek ya da kendi güvenli hayat e, standardımızdan belki ödün vermek. İşte iki tarafta maddi manevi ne durumda olursa olsun tabii ki herkesin sahip olduğu bir hayat var ve çok büyük belirsizlikler, sıkıntılar olmadığı sürece herkesin giden bir hayat rutini var. Yani ben şu an buradaysam beş ay sonra da ya da bir yıl sonra da nerede olacağımı az çok tahmin edebiliyorum. Çok büyük sıkıntıları olmadığı müddetçe ya da sizin de aynı şekilde. Bunlarla alakalı bir oturmuşluk var ve bunlarda bir değişiklik olması gerektiğine inanıyor olabilir bu kişi. Ve tılsım dokuzlusuyla yani başımızda bir talih kuşu konması gerekir. Belki maddi anlamda, belki hayattan gelen büyük bir şans e, anlamında. Bunları engel görüyor. Özellikle de uzaklık, şehir, mesafe, farklı çevre varsa bunları engel görüyor diyebilirim karşınızdaki kişi.
Peki size karşı duyguları ne durumda? Güncel olarak duygularını da bir soralım. Yıldız, değnek üçlüsü. Bu insan sizi takip ediyor arkadaşlar. Bakın sürekli zaten kartları açılımın başından beri elinde telefon olan figürler aşırı dikkatimi çekiyor bugün kartlarda. Bazen çoğu zaman görmüyorum bile yani. Çok başka bir şeye odaklanabiliyorum. Burada yine değnek üçlüsü kartı bana bu insanla birbirinizi takip ediyor olabileceğinizi, birbirinize özellikle karşı tarafın duygularını şu an sorduğumuz için sizi hala oldukça dikkat çekici, güzel, aurası yüksek, ilgi çekici, bu insanın da enerjileri çeken, beğendiği, belki size doğru çekim duyduğu ve takip etmeye çalıştığı. Bir şekilde burada tamamen umutsuz da bir durum yok. Belki şu anda bir yere bağlanmıyor ama hani bağlanma ihtimali var veya ucu açık bırakılmış bir durum. E, o yüzden zaman zaman üzerine planlar yapıldığı, projeler yapıldığı, düşünceler üretildiği, şöyle yap- yapsak deyip belki orada yine yarım bırakıldığı durumlar söz konusu olabilir. Kupa altılısı bu insan sizi özlemiş aslında. Güncel duygularında bir özlem var. Enerjinizi tekrardan hissetmek istiyor olabilir. İletişim kurmayanlar. Sınırlı bir iletişim de kuruyor olabilirsiniz bu kişiyle veya kopuk. Ama böyle daha geçmişteki anıları özlemek, geçmişi yad etmek ya da burada hiç anınız yoksa bu insanla platonikseniz kupa altılısında böyle sizi geçmişten tanıyormuş gibi hissetme. Yine nostaljik bir etki. Çocuksu masum bulma. Enerjinizi çok beğeniyor olabilir bu insan. Flört ettiğiniz biri ise, platonik olduğunuz biri ise hem yıldız hem kupa altılısıyla gerçekten sizin enerjinizi aşırı pozitif buluyor. Ee, bu sadece dış görünüş anlamında değil, bir şekilde diğerlerinden daha sempatik geliyor olabilirsiniz. Daha cana yakın, bu insana daha yakın bir bağ kurabilir gibi hissettiriyor olabilirsiniz. Ama zaten ex partneriniz de sizinle olan anılarını özlemiş ve hala bir çekim duyuyor. Hala sizi beğeniyor diyebiliriz güncel duyguları için. Peki bir adım gelir mi? Tılsım sekizlisi, yani bu oturup üzerine gerçekten e, bir plan gibi, bir iş gibi, bir görev gibi çalışılması gereken bir durum. Yani oturup gerçekten kafa yorulması gereken bir durum olarak görüyor sizi adım atmayı. Ama atacak mısın tam anlayamadık bu kısmı. Kupası ve kupa kralı. Yani duygusal bir adım atabilirim veya duygularımı hissettirebilirim veya belki bir takım duygusal yakın, cana yakın, sempatik konuşmalar gerçekleştirebilirim. Onun haricinde bence aranızdaki bağlantıyı ileriye taşıyacak ya da belirsizlikleri aydınlatacak sağlam bir adım hemen bu kişiden gelmeyebilir. Bunun üzerine daha çalışılması gerekir. Veya şu anda henüz yeterli ben olgunlukta değilim ya da yeterli kapasitede değilim. Veya şu anda aramızdaki durum tam olarak geliştirebilir pozisyonda değil. Biraz daha E, iyi bir pozisyonda, zamanlamada, koşullarda olmamız gerekir diyor olabilir bu insan. Belki bir şey içmeye davet etmek, sizinle tekrardan etkileşim kurmaya davet gibi şeyler gelebilir bu insandan. Ama ben biraz daha sakin bir havada olduğunu gördüm gene bu kişinin ki son zamanlardaki kolektif yaptığım açılımlarda biraz sakin enerjiler alıyorum. Engeli olanlar varsa bir engel kaldırma durumu olacak mı? Kupa yedilisi, karşı taraf sizi engellediyse, engelli bir pozisyondaysanız bir müddet daha bu konuda kaldırsam mı kaldırmasam mı zihin karışıklıkları yaşayacak, kararsız kalacak ve kaldırmak ve kaldırmamakla arasında bir karar veremeyecek ve maalesef biraz daha oyalanacak. En azından bir yedi gün yedi hafta daha bir oyalanma yaşayacak olabilir engel durumunda olanlar için. Peki sizin sonunuz ne olur diye bir soralım bakalım, sistemsel olarak bir soralım. Kupa dokuzlusu güzel bir kart geldi. Yani burada işin sonunda arzu edilen ve beklenilen noktaya ulaşılacak gibi bir cevap geliyor aslında. Kupa dokuzlusu bizim dileklerimizin gerçekleştiği, doyuma ulaştığımız, tatmin olduğumuz, istediğimiz şeyi elde ettiğimiz bir durum. Ve olayın sonu buraya bağlanacak olabilir. Peki olayların sonucunun buraya bağlanması için beni dinleyen tarafın ne yapması gerekir şu anda? Değnek onlusu. Değnek yedilisi, kesinlikle sorumluluk altına girmemeniz gerekiyor. Sorumluluk altına girmek bakın sadece eylemsel bir şey yapmakla da olmuyor arkadaşlar. Özellikle tarot ve enerjilerle zaten inanan biriyseniz. Yani siz burada şu anda bu insanla hiç iletişim kurmayın. Hiçbir şey, hiçbir çaba sarf etmeyin. Bilinç olarak, zihin olarak sürekli e, bunun sorumluluğunu üstlenirseniz, yani aramızda böyle bir durum var. Kafada sürekli bunu çözmeye çalışmak. Ya da işte sürekli olarak böyle enerjisel anlamda orada sorumluluğu kendine üstlenmek. Şöyle yapsam acaba olur mu? Böyle düşünsem olur mu? Bu noktadan yaklaşsam bu durumu çözebilir miyim? Burada yani enerjisel anlamda sorumluluğu siz gene yüklenmiş oluyorsunuz. Veya taşın altına elinizi gene biraz siz koymuş oluyorsunuz. Ve değnek konusu. Burada belki gereksiz kendinize enerjisel bir yük, yap-, yük de yapıyor olma ihtimaliniz var. O yüzden değnek yedilisiyle e, biraz böyle bu durumu, bu insanı belli bir sınır, zaman dilimi çerçevesinde değerlendirin. Yani sizden çok zaman almasın, sizden çok fazla enerji almasın bu konu. Hani bir insana sınır çizmek illa yüz yüze geldiğinizde bir ilişki yaşarken yapılacak bir şey değil. Aslında bu insanla etkileşim halinde değilken, özellikle de sorunlu bir ilişki, bağımlı bir ilişki yaşadığınız bir kişi ise bu, O insanla iletişim ve etkileşim halinde değilken daha siz e, o insanı düşünmek, kendinizi ayıracağınız zaman, bu kişiyi ayıracağınız zaman bunları kendi zihninizde otokontrollü bir biçimde sınırlar koyuyor olabilmek, bunu alışkanlık haline getirebilirseniz veya bunu bir disiplin halinde oturabilirseniz zaten bu kişiyle etkileşime girdiğinizde de daha o alanlarınızı sağlıklı bir şekilde koruyabilirsiniz. Yani daha bu kişiyle etkileşim kurmadan önce aslında biraz daha yaparsanız sizin için daha kolay olabilir. Ve burada şu an beni dinleyen tarafa böyle bir mesaj geliyor. E, stalk yapıyorsanız, bir meraklı enerji varsa hani bunları gerçekleştirebilirsiniz ama e, burada önemli olan dediğim gibi sizin biraz daha kendinizde olmanız. Yani kendi alanınızı, kendi enerji alanınızı belli bir düzeyde koruyabiliyor olmanız. Bunlarla alakalı bir tavsiye geldi burada açıkçası. Peki bu insan size bir şeyler söyleyebilseydi, bir takım mesajlar iletebilseydi bu mesajlar ne olurdu? Mahkeme, Tılsım Beşlisi ve Kupa Şövalyesi. Ya aramızda sanki hiçbir şey yokmuş gibi ol-, gözüküyor olabilir şu anda. Sanki bir şeyler yaşandı ama hiçbir şey yaşanmamış iki insan gibiyiz. Ya da ikimiz de birbirimize karşı ilgimiz olduğunu biliyoruz ama hiç ilgimiz yok gibi davranıyoruz platonik olanlar için. Yani sanki bir şey var ama yok gibi olan bir durum aslında öyle değil. Ve benden sana romantik bir jest gelebilir veya ben aslında sana romantik duygusal bir jestle gelebilirim veya aramızda mahkeme kartıyla bir şeyler canlanabilir. Yani bugünün konsepti e, yok gibi gözüküp ama aslında var olan şeyler. Çok net akan enerji böyle ve bu insan da size eş, özellikle kendisini böyle gösteriyorsa, böyle zannettiriyorsa tam tersi olduğunun mesajı var burada. Ve bu insandan size ulaşması gereken bir haber varsa romantik, duygusal veya duygusal konularla alakalı bir hamle, bir haber gelmesi gerekiyorsa bunun da aslında bu kişiden size gelebileceğinin mesajını veriyor. Ya da bu insan size bir konuda gerçekten aslında aydınlatabilir. Yani evet bu insandan böyle bir hamle gelebiliyormuş veya bu insanın bana karşı şu anlamda duygusu varmış. Ama sizin hissettiğiniz ve öngördüğünüz şeye gerçekten güvenmeniz gerekiyor. Özellikle de buna dair kuşkular yaşıyorsanız hani görünenden ziyade aslında var olan kısma biraz daha gerçekten burada odaklanmak ve olayların iç yüzünü bu şekilde kavramak gerekiyor. Sonlara doğru biraz fazla tavsiye verir gibi oldum. Bu kısmı biraz dağıtıyorum o yüzden. Şimdi son zamanlarda sizi nasıl görüyor? Görsel karakteristik diyelim.
Tılsım Kraliçesi bu kişinin gözünde şık, alımlı, nasıl davranması gerektiğini bilen, kendince bir ağırlığı olan, her ortama gitmeyen, herkesle konuşmayan, gerçekten saygın biri olarak gözüküyorsunuz. Veya şu an gözünde daha çok güncelde bu enerjilerdesiniz. Biraz anaç enerjilerde olabilir. Hayvanları sevmek, kendi düzeninizi sevmek, kendi yaşam kalitenizi sevmek gibi. Yani burada daha kaliteli olan, kendince bir ağırlığı, karakteri olan, aynı zamanda giyim vurgusu da biraz gelmiş. Dış görünüş anlamında da bir kalite algısı oluşturan bir kişi olarak görüyor şu anda bu insan sizi güncelde. Sanırım sorularımız bu şekilde. Üyelikler kısmına hala göz atmayanlarınız varsa üyelik kısmına bakabilirsiniz arkadaşlar. Üyeliklere özel e, tıpkı size videolar yüklediğim gibi üyeler kısmına da her ay düzenli olarak video yüklemeye ve canlı yayınlar yapmaya devam edeceğim. Ve daha azınlıkta bir kolektif olduğu için çok daha rahat soru cevap yapabileceğiniz, canlı yayınlarda kendi sorularınızı sorabileceğiniz, daha özel konularda videolar izleyebileceğiniz bir alan yaratmaya çalışıyorum şu anda. O yüzden daha özel bir bağlantı kurmak veya benimle biraz daha etkileşim haline girmek isteyenleriniz varsa üyelere özel videolar kısmından katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Bireysel danışmanlık hakkında bilgi almak istiyorsanız da beş yüz kırk altı yüz doksan iki kırk bir doksan üç numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.